Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tayfun Erkan. Bugün sizlere bilgisayarınızda nasıl Gamecube ve Wii oyunlarını oynayabileceğinizi göstereceğim. Bildiğiniz gibi daha önceden ben PlayStation 1 emülatörü için yapmıştım. PlayStation 1 emülatörü nasıl bilgisayarda oynanır, hangi grafik ayarlarla uygulanır onu göstermiştim. O videoya ulaşmak için hemen sağ üst karttan o videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi Dolphin adlı bir emülatörümüz var. Dolphin isimli bir emülatörümüz var. Bu emülatör hem Gamecube, iki nesil önceki çıkan konsol, hem de geçtiğimiz neslin konsolu olan Wii oyunları oynatan bir emülatör bu. Şimdi bu programı nasıl çalıştıracağız? Oyunları nereden indireceğiz? Ve görüntü kontrol ayarlarını nasıl yapacağız? Bunları sizlere göstereceğim bugün bu videoda. Evet, öncelikle hemen bir sayfamızı açalım. Şöyle Google sayfamızı, Google amcayı açtık. Dolphin emülatör yazacaksınız, klasik. Yazdığınız zaman buradaki şu TR sitesi var. Evet, resmi sitenin, emülatörün resmi sitenin TR şeyi mevcut. Resmi dil sayfası mevcut. Buna bastınız. Geldiniz buraya. İndire basıyorsunuz. Ana sayfada sizi böyle bir şey karşılayacak. Buradan indire basıyorsunuz. Bastığınız zaman geliştirme sürümleri var. Burada her gün, her saat başı yeni sürümler çıkıyor. Kararlı sürümün dışında geliştirme sürümleri, yani mesela 4.0'ın 86.29'luk bir sürümü var. Yeni çıkanı bu. Üstüne eklemeler yapılıyor. Hataları gideriyorlar. Böyle bir avantajı var. Kararlı sürümleri ise mevcut stabil olan sürümler. Ben geliştirme sürümlerini kullanıyorum. Ama siz kararlı sürümlerini kullanmayı ilkten öyle başlayın derim. Oyuna göre zaten değişiklik yaparsınız. Eğer Windows'unuz 32 bitse x86, 64 bitse x64'e tıklayacaksınız. Ben 64 biti kullanıyorum tabii ki de. Zaten günümüz yeni nesil bilgisayarları 64 bit destekliyor. Bastığınız zaman hemen buradan indiriyorsunuz. Ben indirmiştim zaten. Daha sonra masa üstüne bir boş bir klasörü çıkarın. Evet, programı indirdik. Bir tane hemen şuradan zaten Dolphin yeni diye kaydetmiştim. Şimdi buradan exe dosyasına basıyoruz. Böyle bir pencere işte, emülatör bu. Şöyle gösterelim. Bu arada exe dosyasına bastığınız zaman DLL hatası olursa arkadaşlar kesinlikle DirectX 9, 10 veya 11 hangi ekran kartını kullanıyorsanız DirectX sürümlerini güncel tutun. Yoksa hatayla karşılaşırsınız. Onu da söyleyeyim. Şimdi 4.0'a geldik. 85.01 geliştirme sürümü. Şimdi arkadaşlar geldik zurnanın zırt dediği yere. Öncelikle görüntü ayarına giriyoruz. Burada çözücü her zaman DirectX 3D'de kullanın derim. Ekran kartı zaten GTX 970 var benim. Ekran kartını seçin. Full Screen Resolution'da 1080p yapın böyle hani görüntü ayarlarınızla birlikte. Pencere göre ayarlı yapın. Dikey eşitleme kesinlikle açmayın abi. Açtığınız zaman kilitliyor 60 FPS veya takılma olduğu zaman takılıyor, bayağı bir takılıyor yani. FPS'i göstere basabilirsiniz. Bu size kalmış veya kapatabilirsiniz.
Grafik ayarlarını kontrol etmek için, şey yapmak için hangi kaç FPS'te çalıştırdığına dair. Orada size sol üstte gösteriyor. Tamam, burada işimiz bitti. Başka bir şey yapmayın burada. Tam ekranda kullanabilirsiniz. Bunlar sizin şeyinize bağlı, opsiyonunuza bağlı. Her neyse. Geliştirmelere geldik. İç çözünürlük. Evet, burada işte performansa dayalı bazı ayarlar var. Eğer bilgisayarınız ortalama ise bunu yani çok böyle aman aman iyi değilse bunu orijinalin 1,5 katı veya native yapabilirsiniz. Yani biraz çözünürlüğü düşürürseniz performans daha fazla artar. Emülatörünün eğer ki benim ortalamada yüksek bir bilgisayarım varsa 720p, iyi bir bilgisayarım varsa özellikle i5 4460, i5 46 ve üzeri gibi ya da i7 46K'larda falan filan 4. nesil bir işlemciniz varsa 1080p'yi kullanabilirsiniz. Tabi daha uçuk varsa 4K'yı bile destekliyor. Onu da belirtelim monitörünüze dair. Her neyse ben 1080p'yi tercih ediyorum. Keskinleştirmesi bildiğimiz gibi zaten kenar yumuşatmalarını netleştiriyor. Klasik AA ayarları yani. Ben hiçbirini yapmadım. Zaten 1080p yaptığınız için emülatörde çok zorlamıyorum. Filtreleme ise arkadaşlar X16'da burada da bazı işte kamera açılarındaki falan filtrelemeyi arttırıyor. Evet, şimdi bu genel bir performans ayarları. Bu kendi opsiyonunuza bağlı. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Filtrelemenin aşağısına girelim. Şimdi burada boyutlandırılmış EFB kopyası var. Bunu açın. Bu performansı arttırıyor. Grafikleri de arttırdığı gibi performansı da arttırıyor. Piksel aydınlatması, sisi iptal et. Bunları kesinlikle kalsın. Hangi ayar yapıyorsanız bile hani istediğiniz ayarı yapın burada ama bunları kesinlikle ellemeyin. Ondan sonra zaten 3D mod, bunları da zaten açık bırakın. Bunlar da kalsın böyle. Hileler burada, buradaki de grafik ayarlarının performanslarını etki eden bazı ayarlar mevcut. Burada arkadaşlar benim yaptığım gibi bunların hepsini açın. Bunların hepsini açın ve doğruluk payını da hızlı olarak seçin. Bu kesinlikle performans arttırıyor. Grafik arttırdığı gibi, grafikleri arttırdığı gibi performans da arttırıyor. Zaten videoya göre bakıp yaparsınız. Böyle durdurup bakarsınız, yaparsınız. Burayı da geçtik. Gelişmiş. Burada hiçbir şey ellemeyin. Burada pek fazla bir şey yok. Ne performans olarak var ne de hani gerçekten de böyle etki edecek bir şey var. Tamam, bu ayarları yaptık değil mi? Hileler, geliştirmeler, genel. Özellikle bu ekrandaki arkadaşlar iç çözünürlük daha önemli. İç çözünürlüğü ne kadar azaltır veya ne kadar çoğaltırsanız o kadar performansa artış ve azalış görebilirsiniz. Evet, şimdi yapılandırmaya giriyoruz. Burada da bazı ayarlar var. Burayı da kesinlikle bakın derim. Çok net bir şekilde gösteriyorum size. Temel ayarlar. Çift çekirdeğe izin ver, hızı arttır. Boşta atlama izin ver, hızı arttır. Bunları açın kesinlikle. Bu klasik performans ayarları. Yine gelişmiş ayarlar. CPU emülatör motoru önerilen. Gördüğünüz gibi böyle yapın. Ara birim. Ara birim de böyle yapın. Ses. Evet, ses de önemli ayarlardan bir tanesi. Bazen oyunlarda arkadaşlar ses takılmaları meydana gelebilir. O yüzden eğer Open All'sa Open All'ı kesinlikle seçmeyin. Eğer ses takılma olursa X Audio 2'yi seçin. X Audio 2'yi seçtiğiniz zaman zaten hiç gecikme falan yaşamazsınız. Bakın zaten Open All'ı bastığınız zaman gecikme yazıyor hemen burada. O yüzden X Audio 2 her zaman daha iyidir. Emülasyonu hızlı basıyorsunuz. Sesi de zaten yükseltiyorsunuz, azaltıyorsunuz. Bu size kalmış bir şey. Gamecube ayarları, bunları da geçiyorum. Burada pek bir şey yok. Hafıza ayarları var. Hafıza kartı var. Bu önemli tabi. Buradan zaten hafıza kartının yerini seçebiliyorsunuz zaten. Belgelerde var. Hemen gösterebiliyor muyum? Bu Dolphin var mıydı? Aynen. Burada zaten Status Save var. Burada zaten açık. Her neyse, burayı da ellemeyin. Wii'ye geldiğiniz zaman bu ayarları kullanın. En boy oranı, sistem dili, bunlar kalsın. Yollar var, buraya ellemeyin. Pek bir şey ellemeyin burada. Gelişmiş Enable CPU Clock Override. Bu böyle kalsın. CPU'ya etki ediyor bu. Bunu boş verin. Her neyse. Evet. Grafik ve görüntü ayarlarını hallettik. Burada bir herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi asıl önemli nokta ise kontroller. Kontrollere giriş yapıyoruz. Şimdi Gamecube oyunlarındaki kontrollerini burada ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Port 1, Port 2, eğer arkadaşlarınızla Mortal Kombat veya bu tarz iki kişilik oyunlar oynayacaksınız Gamecube üzerinden. Port 2 eğer fazladan da şey varsa, gamepad'iniz varsa takıp oynayabilirsiniz. Wii Mode var. Wii Mode ise arkadaşlar bildiğiniz gibi Wii Remote, yani kontrol mekanizması var ya, bir sağ sol yapıyorsunuz. Onun ayarları. Şimdi Gamecube kontrolleri gelelim. Yapılandırma. Benim 10 liralık çok ucuz olan bir tane gamepad kullanıyorum ben. Xbox 360 da kullanabilirsiniz. PS3 de kullanabilirsiniz. PlayStation 4 kontrolleri de kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bilgisayarınızda okutmak ve buradan o emülatör şeyi seçmek. Kontrol seçeneğini seçmek. Evet. Şimdi burada düğmeler, kontrol stick, C çubuğu ve tetikler var. Arkadaşlar burada istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Eğer daha önce Gamecube kontrolü kullanmadıysanız biraz size karmaşık gelebilir. A, B, X, Y, Z. Burada kendiniz deneyerek kendiniz bir şeyler yapabilirsiniz yani. Hani girdiğiniz zaman işte A hangisi, B hangisi, oyununa göre değiştirebilirsiniz. Burada profilde hatta kaydedebilirsiniz. Ben Tayfun Kontrol diye kaydettim. Hatta arkadaşlar size güzel bir iyilik yapacağım. Benim joystick'teki Gamecube ayarlarımın kontrollerini burada kaydedip daha sonra da Mediafire üzerinden paylaşacağım. Hemen açıklamalar kısmında görebilirsiniz Gamecube olanı. Bunu da hallettik bu şekilde. Evet. Şimdi geldik en zor kısım. Benim çok zorlandığım daha önceden. Wiimote.
Şimdi burada yapılandıra gireceğiz. Burada hiçbir iz kalmışsa bunu taklit Wiimote yapacaksınız. Gerçek yaparsınız. Gerçekten bir Wii mode'a ihtiyacınız var. Taklit Wiimote'a girin. Yapılandırmaya girdiniz. Şimdi ben yine joystick'i kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar hiç uğraşmamanız için ben yine buradaki profilimi şurada Tayfun Yeni veya Ok'tan bir tanesine bakacağım artık videoda sonrasında. <laughs> Onu size de aşağıdan hemen açıklama kısmında indirebileceksiniz. İndirdiğiniz zaman peki bunu nereye atacaksınız? Yükle nereden yapacaksınız? Bunu da arkadaşlar profille onu da göstereceğim birazdan. Hatta onu birazdan göstereyim size. Şimdi bunu da hallettik. Kontroller de halloldu. Evet arkadaşlar, şu an emülatörü resmi olarak kurduk. Yani kurulmuş bir şekilde şu an karşılıyor. Şimdi oyunları nereden indireceksiniz? Hemen onu da göstereceğim. Tabii Nintendo konsol olduğu için, iki konsol Nintendo'nun sahip olduğu, geliştirdiği konsollar olduğu için bizim de distribütörlüğümüz olmadığı için o oyunları bulmak çok zor. Maalesef internetten indirmek zorundasınız eğer emülatör üzerinde oynayacaksanız. O yüzden de yapmanız gereken şeyleri gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar PlayStation 1 videosunda göstermiştim. Room Hustler. Bu arkadaşlar bu siteye giriyorsunuz. Bu siteye girdiğiniz an vakit burada görebileceğiniz bütün konsolların oyunları mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi size buradan da Wii ve Gamecube oyunları nerede olduğunu göstereceğim. Game Boy, Game Boy Advance ve Gamecube var. Buraya basıyorsunuz GameCube'e. Evet arkadaşlar, burada GameCube'e çıkan tüm oyunları görebilirsiniz. Başta zaten Super Smash Bros. Melee var. Resident Evil Zero var. Resident Evil 4 var. Legend of Zelda var. GameCube'in efsane oyunlarıdır bunlar. Resident Evil 1, Resident Evil Zero, hatta HD Remastered'ı çıktı. Benim önerdiğim size oyunları arkadaşlar açıklama kısmında göreceksiniz. Hatta buradan da söyleyeyim. Metroid Prime'ı kesinlikle öneriyorum. GameCube'ün en iyi oyunlarından bir tanesi ki oyun dünyasının en çok puan ortalamasına sahip oyunlardan bir tanesi Metroid Prime. Onu da belirteyim. Metal Gear Solid The Twin Snakes, Resident Evil 4 ve Resident Evil Zero. Bu oyunları arkadaşlar oynayabilirsiniz. Nasıl indiriyorsunuz hemen onu tekrardan göstereceğim. Mesela Resident Evil Zero indireceksiniz. Basıyorsunuz buraya arkadaşlar. Tek linkli indirmek istiyorsanız hemen single archive download'a bastığınız zaman hemen şöyle aşağıda inmesi gerekiyor. Biraz bekleyelim. 7 saniye 6 saniye diye başladığı zaman zaten bitecek arkadaşlar. Bu bittiği zaman altta indirmeye başlayacak. Oyunları indirdiniz. Ben daha önceden Fatal Frame 2 ve Metal Gear Solid'i indirmişim. Peki ana ekranda gözükmesini istiyorsanız arkadaşlar, mesela ben buraya kurmuştum bakın. Burada hem şey var, Metal Gear Solid'in 2 CD'li var. 2 CD'li oyun bu arada. Bu arada arkadaşlar Fatal Frame Wii oyunu, Metal Gear Solid'de Gamecube oyunu biliyorsunuz. Söylemiştim. İki oyunda aynı anda oynayabiliyorsunuz. Evet.
Şimdi masa üstüne geliyorsunuz. Gamecube, Wii oyunları mesela bir yerde toplayın abi. Bir tane klasörde toplayın oyunları. Sonra Gamecube ve Wii oyunlarına basın mesela. Bakın bütün oyunlar ana listenize görünüyor. Siz bunu açtığınız tekrardan görünecek burada. Böyle bir kolaylık da göstereyim size. Toplu değil de ben tek seferde açmak istiyorum diyorsanız da zaten aça bastığınız zaman burada teker teker bir tanesini seçiyorsunuz. Bastığınız zaman da tek bir şeyi açıyor burada. Böyle tek bir şekilde açıyor. Neyse, bunu da göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, oyunları nerede indireceğimizden ve her şeyden bahsettik. Kurulumundan çok hepsinden bahsettik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. PlayStation'dan sonra Gamecube ve Wii oyunlarında nasıl çalıştıracağınızı gösterdim. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Wii oyunlarında arkadaşlar Google'dan bulabilirsiniz. Pek bir site bilmiyorum ben. Genellikle torrent sitelerinde mevcut. Torrent sitelerinde de gösteremem <laughs> maalesef. Bu arada Dolphin emülatörünün detaylı anlatımını Türkçe içerikli olarak bulmanız biraz zor. O yüzden bu videoyu paylaşıp destek olabilirsiniz ki diğer insanlar da bu efsanevi yapımların var olduğunu daha önceden düşünüp oyunları deneyim edebilme şanslarına erişirler. O yüzden paylaşmanız çok önemli. Bir sonraki rehber videosuna kadar kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda da sorularınız falan varsa onları da cevaplayacağım. Eğer sorularınız varsa lütfen çekinmeyin, sorun. Biz de cevabını bulup size iletelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.